Valla şimdi Fulya'cığım biz de öyle güllük gülistanlık bir babada ve annede büyümedik.
Ben mi?
Yani benim babam bir de başkomiserdi, bizdeki kurallar, yasaklar çoktu.
Benim çocukluğumdan beri yaşadığım şeyler var.
Ben hayatım boyunca şuna inandım. Babamın hepimizle ilişkisi aynı değildi. Herkesle ilişkisi aynı değildi.
Memur.
Biraz da ailelerimizle ilişkilerimizi bizim davranışlarımızla belirliyor. Şu açıdan. Net olursan, attığın adımdan, yapacağın davranıştan senin ve bulunduğun her yerde kendini koruyabileceğini bilirse babaanne biraz rahat ediyor. Ama çocuk kendini koruyamayacak gibiyse orada aşırı bir korumacı tavır sergiliyor. Bir de hep söylüyorum, babanla aynı dili konuşman çok zor. O çok başka bir kültürden geliyor. Sen başka bir hayat yaşıyorsun. Senin çocukların da seninle anlaşamayacak. Seni geri kafalı bulacaklar. Benim çocuklarım da benimle anlaşamayacaklar.
Ama önemli olan dinleyebilmek değil mi? Hatalarıyla ya da doğruyla. Hepimizin hataları olmuştu. Allah'a şükür hiçbir hani büyük bir hatam olduğunu ben görmüyorum. Varsa da bana söyleyin. Onun dışında hani hatası ya da doğrusu bir baba, anne yanında olmuş olması gerekiyor ki hani doğru ya da yanlış gel konuşalım, sıkıntı neyse çözelim. De ki babam bunu yapmayıp bağırıp çağırarak her defasında konuştu. Ve ben sessiz kalmayı tercih ettim.
Bak,
Kendi hayatımı kurmak için. Bu sefer ise babam kaçmadığımı, kaybolmadığımı bildiği halde ve o şekilde yersiz ithamlarda yapmadığım halde
bir saniye, kaçmadın, kaybolmadın. 27 Kasım tarihine kadar senin halanın evinde kaldığını biliyor muydu?
27 Kasım bu olayın olduğu zamandan mı bahsediyorsunuz bilmiyordu.
O tarihe kadar aylarca halanın evinde, Antalya'da ya da kız arkadaşına bir ev tuttuğunu ve halanın evinde kaldığını biliyor muydu?
Aylarca değil, aylarca değil. Bilmiyordu çünkü bilmiş olsa şu tepkinin 40 katını yapardı.
Tamam.
Şu an sizin karşınızda olduğu için sakin davranmaya çalışıyorum.
Hayır hayır Fulya.
Ben babamı suçlamak istemiyorum. Babamı seviyorum. Babamı sevmemek değil bu. Sadece o kadar baskı kuruyor ki üzerimde. Boğuruyor, canım çıkıyor. Ve ben bunu üzmemek için susuyorum her defasında.
Tüh, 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 tüh.
Ne kadar
Şu işe bak ya.
Tamam, sakin sakin.
susabilirsiniz ki? Ben de bir gencim ya.
Esra Hanım şöyle bir
Yaptığı
Hayatım sen gençsin,
çözüm yapsak.
kısıtlamalar ben sokağa çıkarken bile düşünün.
şunu söylemek istiyorum sana bak. Şunu da değerlendir. Baban böyle bir adam. Yani babanla bir yere kadar iletişim kurarsın.
Şöyle.
Fakat sen mesela halanın evinde kaldın. Selen'le arandaki tek bir problem. Seni bu dünyada en iyi anlayacak kim?
Selen tamam ama şu şekilde.
Selen. Selen canlı yayına bağlandığında o anlattığı kişi değilmiş. Yalanlar söylüyormuş. Bunlar ortaya çıkınca ben de gittim her şeyi dayıma söyledim, dayıma anlattım dedi.
Tamam onun
Selen'le arandaki problem neydi? Seni en iyi anlayan o.
Selen'le aramda bir problem yoktu ama şöyle düşünün. O ergen şu anda 17-18 yaşında. Hani benim yaptığım davranışın daha farklısını yapıyor. Neden? Şundan dolayı. Bu olayı görüyor. Bir kendince koruma içgüdüsü, bir yandan da beni aileme karşı suçlama der. Çünkü babam tepkilerini biliyor. Halam da eniştem de şunu söylüyor.
Şimdi Selen'in şöyle bir pozisyonu var. Esra Hanım özür dilerim.
Kıskançlığı var bana karşı. Çünkü ben bir şeyler için çabalarken
Kızın Fulya'nın bir saniye.
Seni kimseyle paylaşmak istemiyor.
şöyle halam övüyor.
Hayır ötesi şu.
Hani nasıl diyeyim? Bu kız çalışıyor. Hem de okumaya uğraşıyor. Hani ben o mesela sınava hazırlanmaya çalışıyor şu an için ve bir kere olsun hani haftada bir defa bir saat sadece kitabı açıp çalışmıyor. Ben ona diyorum ki evdeyken ablacığım gel çalış.
Bunu söylediğim zaman da
Şimdi Esra Hanım,
Ahmet amca çok özür dilerim.
tam tersi tepki
asıl
Ahmet amca siz
görmüyor.
sorun şu.
bu kıza yani ben diyor hani bu kadar yalanları, bu kadar oyunu, film fırılda, entrikayı çevirdim ama bunların tüm sorumlusu babam.
Evet. Hem annemsin, hem babamsın, hem arkadaşımsın diyen kız bana diyor. Bak hadi bu. Söyle. Söyle açıklasın.
Esra
Beni tanıyanlar arasın ya. Bütün Antalya arasın. Eğer baskı yapıyorsam. Öyle bir şey. Niye baskı yapacağım ben buna? Dershaneye gideceğim gidiyor.
Hanım şöyle yapsak uzlaşma adına.
Sabahleyin gidiyor, akşam geliyor dershaneden.
Bir dakika.
Ben daha ne yapacağım bunu ya? Allah aşkına.
Siz nelere izin vermiyordunuz?
Esra Hanım şöyle bir uzlaşma yapsak.
Neleri? Gece hayatına mı gidecek? Diskoteklere mi gidecek? Ben gönderemem. Asla. Asla gönderemem. İpi takacaksın, boynum gün diyeceğim, naneyi yerin yani. Asla. Yapamam o işleri. Bak yerlerde yatıyor.
Esra Hanım şöyle bir uzlaşma yapsak.
Hani ayakta duracak kız nasıl yerlerde yatıyor? İçmesin bilmem. İçme.
Esra Hanım, ben bir Fulya Hanım'a bir şey sorabilir miyim?
O artık onun sorumluluğunda.
Fulya Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Dur. Ha.
Fulya Hanım, bir şey sorabilir miyim? Dikkatimi çekti. Siz diyorsunuz ki ben temizlik işlerinde çalıştım diyorsunuz. Özür diliyorum. O tırnaklarınızla nasıl yaptınız o temizlikleri?
Ay yapmayın Allah aşkına ya.
Hayır, merak ettim
Şimdi sadece
Yani
ama Esra Hanım, o yüzden. Yani hepimizin tırnakları var da.
şu mu sadece? Şu anda çalışamıyorum pandemiden dolayı.
Yani dikkatimi çekti de hani biraz zor oluyor.
Bir ayda ben evden çıkmıyorum.
Hayır, benim tırnaklarım da uzun o yüzden.
Şöyle benim genetik yapım bu şekilde. Genetik yapım bu şekilde.
Adı üstünde temizlik yani.
ne kadar ayıp ya.
Hani tırnaklarla zor olmuyor
Bu mu yani?
Bunu hiç yakıştıramadım
mu diye sordum.
Hayır
Bu mu yani? Tek
gerçekten.
hiç dikkat etmedim.
sorunumuz bu mu?
Hiç yakıştıramadım bunu.
Yo.
Böyle bir cümleyi hiç yakıştıramadım.
Nasıl bir zihniyet?
Hayır yani aslında şunu şimdi
Esra Hanım özür dilerim, ben
Yakışma mı canım?
kadınlar, Halil Bey çok özür dilerim ama bu çok içgüdüsel bir tavır.
buraya sorunu çözmek için geldim. Şöyle bir
Şu kadınlar aşırı temizlik yaptığını iyi biliyorsun. İlk başta tırnaklarımız perişan olur.
Esra Hanım şöyle bir
Ben
Bunun için de
uzlaşma
evde temizlik
eldiven takarız.
yapalım mı?
yapıyorum demedim size.
Esra Hanım,
Hı.
Çalışırken temizlik yapıyorum.
olayı çözmek için uğraştığınıza inanıyorum.
Ve ben şu an bu olaylardan dolayı
Dolayısıyla şöyle bir saniye.
2 ayda hiçbir şey yaptığım yok ki benim.
Şöyle bir uzlaşma yapalım mı? Mesela sizin öncülüğünüzde kızımız Kıbrıs'ta okuyor ya.
Sırf. Biraz.
Kıbrıs'ta yurtlar kapalı biliyorsunuz. Hani sizin çağrınız olsa mesela, kızımıza bir iş bulunsa, kendine bir göz oda olsa ve yalnız başına yaşamaya kalksa baba razı olacak mı?
Niye şimdi yurtlar açılmadı da mesela kapalı.
Yurtlar kapalı.
Yurttan atıldın mı? Babanın böyle bir iddiası
Atılmadım.
Hayır canım, hayır, öyle bir
var.
Yurt kayıtlarına bakabilirsiniz, okul
şey yok.
Hı.
kayıtlarına da bakabilirsiniz.
Yok ben soruyorum sana sadece sorunun
Yani
Atılmadım, hiçbir
cevabını alacağım.
kızımıza bakın, aileye şu teklifi yapsak nasıl olur?
şey yok.
Şimdi aile bunu kabul etse, kızımızın da böyle bir isteği var. Kıbrıs'ta, tekrar söylüyorum, bir yılı kalmış, şu anda 3. sınıfta gözüküyor ama sistem farklı, dikey geçiş geçtiği için. Kızımıza Kıbrıs'ta sizin gözetiminizde, hatta sizin çağrı yapacağınız şekilde bir iş bulunsa ve orada bir göz oda bulunsa, okuluna gitmesi gelmesi devam edilse, dediğim gibi laptop problemini belki çözeriz.
Kıbrıs'ta okullar açık mı ya?
Açık değil şu an için ama online eğitim devam ediyor.
Şu an açık değil ama çizim yaptıkları için mecburen hocalarla birebir görüşüyorlar.
Yok be artık çizimleri yapıyorsun, fotoğraf çekiyorsun, e-mail atıyorsun, şey obisten filan gönderiliyor.
Baba, yok yok. İşte Esra Hanım bunu söylemek istemiyoruz.
Ben de her şeyi biliyor bak görsen.
Esra Hanım bunu söylemek istemiyorum ama tekrar tekrar söylemek zorundayım.
Ha. Ha.
Kızımızın laptopu olmadığı için bir tek buna kara kalemle çizdiriyorlar.
Laptopum vardı.
Yani yok.
10 yıllık bilgisayarımı kullanıyorum.
Ha. Dur. Ha.
Şimdi bir mimar laptopu da
Ve ondan sonra bozuldu.
Ve bozulduğu için hocama ben bunu söylemem gerekiyor.
Ya
Çünkü yenisini
Kaç aydır
bunlar zaten
alma gibi
laptopun yok?
okulda bilinen.
belli bir süredir yok şu an için.
Ne kadar süredir yok?
Bir ayda falan işte.
Bir aydır.
Şimdi şöyle bir şey yapsak sizin aracılığınızla, tekrar söylüyorum.
Ve proje çiziyorum devamlı olarak.
Mesela ben kızımızı sizin yönlendirdiğiniz her yerde güvenirim. Mesela kızımız okuluna devam edecek şekilde bir yönlendirme olsa sizin aracılığınızla ve aile de buna rıza gösterse, biraz da zamana bıraksak.
Ya benim şu anda onu mesela Kıbrıs'ta ben çok daha seri, çok özür dilerim, daha seri düşünüyorum.
Bana sorma artık. Benden çıktı o. 26 yaşında.
Benim cuma günü teklifim şuydu.
Benimle ilgisi yok artık.
Ben Ahmet amcayla konuşayım.
Devlet serbest bırakmış onu.
Efendim 26 yaşında.
26 yaşında bu. Bitti. Ayaklarının üstünde duruyor.
Kıbrıs'a gitmesine gerek yok. Antalya'da işte başını sokabileceği bir düzen ayarlasa, babası da burada. Değil mi? Babası da burada. Bir düzen ayarlansa, yeri yurdu belli olsa, çalışmak istiyorsa çalışsın.
Sorsanız mesela aileye.
Aynı zamanda derslerine bunu yani ne ilk yapan ne son yapan öğrenci olacak.
Sorsanız bunu aileye.
Ben buradan Antalya'ya da çağrıda bulunayım. Kızımız çalışmak istiyor. İnşallah bu dönemde ona iş verecek birileri de vardır ama benim de şöyle bir isteğim var. Babayla ilişkisi ne olacak?
Onu zamanı bırakmak gerekiyor.
Ben mesela kendisi hayır demesine rağmen
Esra Hanım, evin altı boş, dayalı döşeli.
Süre. Neredeki ev boş?
Antalya'da iki katlı yer. Ben yukarıda anamla otururum, bu da aşağıda oturur.
Bak aynı şey yine.
İsterse.
He?
İstemezse yok. Evladım yok, bitti.
Ahmet amca dur ben seninle konuşurum.
Evladım yok.
Deme öyle evladım yok filan deme. Şimdi okul işini de iş olayında her şeyi de hallederiz ama mühim olan şu bağlantıyı kurabilmek. Yarın görüşmek üzere sevgili seyirciler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınızı anlayın, siz de büyükleri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.